Osmanlı tahtı için ağabeyi ikinci. Bayezid ile mücadele eden Şehzade Cem, savaşı kaybedince Rodos şövalyelerine sığınmak zorunda kalır. Rodos'ta esir hayatı yaşarken, kader onu Katrin adında güzeller güzeli bir genç kızla karşılaştırır. Katrin, Rodos'un ileri gelenlerinden birinin kızıdır. Zarif, akıllı ve etkileyici güzelliğe sahip olan genç kadın, kısa sürede Cem Sultan'ın gönlünü fetheder. Cem de onun aşkına karşılık verir ve ikili arasında büyük bir sevda başlar. Ancak bu aşk imkansızdır. Cem, bir Osmanlı şehzadesi olarak tutsaktır, Katrin ise farklı bir dünyaya aittir. Cem Sultan, içinde bulunduğu çaresizliği ve Katrin'e duyduğu aşkı şiirlerine yansıtır. Bir şiirinde şöyle der: "Bağlandı gönül bir güzelin zülfüne kim, çözmek ne mümkün, şebi yeldadır o bağ." Ancak kader onlara mutluluğu bahşetmez. Cem Sultan, Rodos'tan ayrılarak önce Fransa'ya, sonra İtalya'ya götürülür. Katrin, onu Rodos'ta gözyaşları içinde uğurlar.